Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle malum kış şartları, hava soğuk, dışarı çıkıp mangal yakamıyoruz diye üzülen arkadaşlar için bir video çekmek istedim. Gereken malzemelerim o kadar basit ki gerçekten isteyen herkes kolay bir şekilde evde mangal yakabilir artık. Sadece küçük bir balkonumuz olması yeterli oluyor bunun için. Küçük bir salça kutusuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Altını bu şekilde deleceğiz. Daha sonra kömürleri içerisine atıp bir 10 dakika kadar ateş olmasını bekleyeceğiz. Zaten 10 dakika sonra köze dönüyor kömürler. Ardından soslamış olduğumuz kanatları bu şekilde tel ızgaraya diziyoruz. Balık falan da yapabilirsiniz bu şekilde. Görüyorsunuz hemen ateş oldu arkadaşlar. Daha sonra bir tepsiye, kullanmadığım bir tepsiye ilave ediyorum. Ardından güzelce bu şekilde ateş olmuş közümüzü tepsiye yayıyoruz arkadaşlar. Eşit bir şekilde. Daha sonra üzerine tel ızgarayı koyuyoruz. Balkonda bu şekilde kolay bir şekilde etimizi pişiriyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok pratik oluyor. İsteyen herkes deneyebilir. O kadar fazla da tütme olmuyor açıkçası. Birazcık tabii ki de tütüyor ama çok çok fazla abartılacak kadar bir tütme olmuyor. Ve aynı mangalda pişmiş gibi aynı tadı da veriyor. Çok çok pratik bir tarif arkadaşlar. Yani aklınıza geldikçe, soğuk havalarda, canınız çektikçe bu şekilde benim gibi yapabilirsiniz. Malzeme olarak da zaten az bir şeye ihtiyacımız var. Bunun gibi farklı ve pratik tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tamam tamam.